Ankara'nın merkezinde hızla gelişen uluslararası bir devlet üniversitesi, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi. on iki fakülte, Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı, bir yüksekokul, bir meslek yüksekokulu, beş enstitü ve on beş uygulama araştırma merkezine sahip. sekiz bin iki yüz lisans, iki bin dokuz yüz yüksek lisans, sekiz yüz yirmi doktora öğrencisi, binin üzerinde akademik personeli ile başkent Ankara'nın sahip olduğu akademik, sosyal ve kültürel imkanları sunan, kaynakları tüketen değil üreten, katma değer oluşturan dördüncü nesil üniversite. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi. Tüm üniversiteler içinde Türkiye'nin en yüksek puanla öğrenci alan üniversiteleri sıralamasında pek çok fakültemiz ilk beşe girerek en başarılı öğrencilerin gözdesi olmaya devam ediyor. seksen altı farklı ülkeden yüzde on iki uluslararası öğrenci oranı ile Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi devlet üniversiteleri sıralamasında birinci sırada ve farklı kültürlerin buluşma noktasında uluslararası deneyime sahip öğretim üyeleri özgür düşünceye hayat veriyor. Öğrencilerimize özel ek burs imkanları sağlanıyor. Neredeyse tüm fakültelerimizde eğitim dili yüzde yüz İngilizce. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Avrupa Birliği Komisyonu tarafından Avrupa Gönüllü Hizmeti Akredite Kuruluşu ve Eurodesk Merkezi, Jean Monnet Kürsüsü, Akredite Yabancı Diller Yüksekokulu ve Akredite Pearson Test of English Merkezi olarak tanınmıştır. Uluslararası birçok üniversiteyle yapılan anlaşmalar sayesinde ortak diploma programlarına katılma hakkı kazanın. Türkiye'deki yirmi iki bin aile hekimine ve yirmi bin ürün tanıtım elemanının bir yıl süreli mesleki gelişim eğitimi vermenin gururunu yaşıyoruz. Florida Uluslararası Üniversitesi, Milan Üniversitesi, Stirling Üniversitesi, Avustralya Üniversitesi, Chester Üniversitesi, Hanyang Üniversitesi, Ahmet Yesevi Üniversitesi, Uluslararası Balkan Üniversitesi, Sudan Kur'an ve İslami İlimler Üniversitesi gibi yüz yirmi beş Dünya Üniversitesi ile işbirliği protokolümüzün sunduğu büyük imkanlara sahip olun. Hemen her bilim dalında eğitim vermekte olan üniversitemizin öğrenci kulüpleri, sıra dışı doğa sporları, turları ve tatilleri ile kaliteli bir eğitime sosyalleşmenin gücünü ekleyin.
Ulakbim'den devraldığımız bir milyona yakın basılı süreli yayınlar Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uluslararası Dokümantasyon Merkezi'nde tüm araştırmacıların hizmetine sunulmuştur. Yükselen çizgisiyle Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi eğitimde fark yaratmaya devam ediyor. Yeni hizmete giren Esenboğa Merkez Külliyesi ile birlikte Ulus Yerleşkesi, Cinnah Yerleşkesi, Bilkent Yerleşkesi, Keçiören Yerleşkesi, Etlik Yerleşkesi'nde şehir yaşamı ile iç içe olmanın ayrıcalığını ve avantajını yaşayın.
Aynı zamanda bölge ülkelerindeki başarılı genç beyinleri de geleceğe hazırlamak gibi önemli bir sorumluluğu da üstlenmiştir.
Değerli rektörümüzle beraber olduk. Mimarlarımızla beraber olduk. Orada fakirin de emeği oldu. Külliye artık ortaya çıktı. Evet, külliye tuttu. Hayırlı olsun.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, eğitimin başkenti Ankara'da yüksek öğrenime yepyeni bir soluk getiriyor.